Dostlar herkese selam, ben Görkem. Kanalıma ve yepyeni video hoş geldiniz. Uzun zamandır video çekemiyordum, uzun video. Sesimden dolayı, daha doğrusu ses demeyelim de rahatsızdım. Burun tıkanıklığım var şu an. Yani bir sinüzit diye bir hastalık var. İki burnumda tıkalı olduğu için video çekemedim. Hala da devam ediyor ama birazcık daha iyileştim sayılır. Fazla yok yani o kadar. Yani son bir haftadır fena şekilde acayip bir durumdaydım. Neyse şimdi arkadaşlar 30. yıl etkinliğinde verilen ücretsiz Big Time'lar var. Ya yeni iki günde bir açıklıyorlar. İki günde bir iki tane açıklıyorlar. Hemen onları da gösterelim. Ronaldinho, Beckham, Rijkaard ilk gün, ilk hafta daha doğrusu açıklanan epiklerde. Bu üçünü yüksek seviyeli, üçü de yüksek seviyeli, bunu görmüştük zaten. İşte Van Nistelrooy, Forlan, bu arkadaş kim lan, unuttum ismini. Guti'ye de benziyor ama bilmiyorum. Roberto Carlos'un en iyi kartlarından bir tanesinin Big Time'ı Makelele ve yok lan, ne Gerrard'ı lan, ama sövecekler bana şimdi, dur. Dur bekle. Kimdi? Frank Lampard, Frank Lampard. Abo. Var ya, sövecektiniz bana, biliyorum, hissettim onu. O sövmeyi hissettim. Abi senin ben futbol bilgini falan da diyebilirsiniz. Sıkıntı yok. Dostlar şimdi bunların en yüksek seviyelerine bir bakacağız. Frank Lampard'dan başlayalım. Frank Lampard'dan başlayalım. Biliyorsun ben PlayStation 5 aldım. Şu an hesabım 0 derecede. 100 kaç? 150 lira falan yatırdım. O da işte bu yeni başlangıç paketleri falan vardı. Guardiola ve David Villa sahte koşucuymuş. Ama sahte koşucular da iş yapıyormuş bu arada. Onu da öğrenmiş oldum. Hemen şu Frank Lampard'a bir bakalım. Lampard 101 oluyormuş maksimum. Teknik direktörlerle falan 102'ye çıkar mı bilmiyorum ama çift güçlendiricilere bir bakmak istiyorum. Şöyle hepsini deneyelim, hepsini. Gerçi bu 89. Mobilde göstersem olmayacak. Bu burada 88 görünüyor ya. 89 nasıl yapılır bilmiyorum. Ama şöyle bir mobilden bir bakmak istiyorum hemen. 89 göründüğü için mobilde. Burada 88'de tıkılı kalmış. Yani uygulamada. Bir hemen ona bakayım da. Gelecek bugün inşallah. Şöyle kendi internetime mi geçsem acaba? Ya Superbox cidden adamı çıldırtmaya başladı yakın zamanda. <clears throat> Biraz seri, biraz seri. Evet. Frank Lampard.
Evet. Evet, bu kartı aynen öyle hocam. Şöyle 89 yapalım. Hemen Diego Forlan'a bir geçelim. Max level Forlan da 100 seviyeye kadar çıkıyormuş. Şu çift güçlendirici özellikle atak veren teknik direktörlerine merak ediyorum kaç oluyor. Tamam, yüzde kaldı. Inzaghi ile de yüzde kaldı lan. Hiç mi artmıyor? Cruyff'la falan yok. Zaten Inzaghi arttırmıyorsa denemeye gerek yok diğerlerine. Diego Forlan da 100 seviye oluyor. Ruud van Nistelrooy'a bakalım. Nistelrooy max level. Bir dakika. Diego Forlan'a aynen max level yapmışız. Van Nistelrooy 102 oluyor. Bu arada denemedim. Dur bakalım şimdi. Patrick Kluivert'la falan. Tamam. Inzaghi ile de 102. Burada dediğimiz 88'de olduğu için 103 bile olabiliyor. Onu göremiyorum ben şu an. O yüzden biz düz teknik adamla devam edelim. Frank Rijkaard 102. Şöyle bir savunma veren teknik adamlara bir bakalım. Okey, okey dostum. Hop. Şöyle. Tamam, 102. Yani 102'de kalıyor. Bu arttıramıyorsun. Roberto Carlos bu arada, yani Roberto Carlos'un 90'lık hali olsa bile okeyim ben. Hocam okeyim. Çok üzgünüm. Okeyim ya. Her türlü Roberto Carlos'u okeyim. Bu arada 101 olması lazım Carlos. Niye öyle oldu? Allah Allah. Bu Carlos 101 bu arada. Hata mı var acaba? Bir yenile yapayım. Bu Carlos'un 101 olduğuna eminim ben. Bu Carlos 101 hocam. 100 değil. Ama şuna baksana 99 99. Abo, bunda var ya bir ölü yaprak atarsın. Üf. Gel gelelim Ronaldinho Gaucho 103 oluyor. Burada neden 102? Gaucho 103 oluyor arkadaşlar. Teknik direktörle. Inzaghi ile. Ya bu sitede bir şey var bugün. Bu arkadaş 103 oluyor. Dostlar bu arkadaş 103 oluyor Ronaldinho Gaucho. Claudio Makelele'ye bakmak istiyorum hemen. Makelele de yüksek seviye. Makelele 101 oluyor. Defans orta saha boyu kısa. Ya defans orta sahalarda benim tercihim uzun boylu defans orta sahalar. Hani bu yok edici. Bunu stoper de açıp stoper de oynatabilirsiniz. Tabii o sizin tercihiniz. Defansif özellikleri çok iyi. Hızlı hızlanması. Mesela atıyorum şöyle pastan alsan alt vücuda versen hıza hıza falan. Hızlanma. Şuta versen yani bir şey değil de şöyle Pastan birazcık daha alalım. Bu sefer de defansa versek. Yani bence çok iyi olur. Yani yok edici bir kart. Ya dediğim gibi bunu istediğin şekilde basabilirsin. Ben en yüksek seviyelerini dediğim gibi gösteriyorum size. Teknik direktörlerle ne olacak? Patrick Kluivert'la bir şey olmadı. Okan Buruk. Bunda da bir şey yok. Spalletti. Rudi Garcia. Solbakken. Solbakken burada niye hala fotoğrafı yok mesela? 2,5 ay oldu. Kart gideli. Tek güçlendirici. Neyse ya. Bir şey olmaz yani. Bu kadar. David Beckham'a geçelim hemen. David Beckham da yüksek seviyelerden bir tanesi. 102 olmuyor mu lan David Beckham? Allah Allah, ben mi yanlış hatırlıyorum acaba? Yani hız hızlanması bir tık cacık gelmiş. 83-80. Körle bak lan. Oy, plase 99. Mesela şuttan alalım. Zaten kanat oynatırsın. Dribbling. Abi çok dengesiz gelmiş. Bu bildiğin pasörla. Var ya, bununla efsane pas atarsın bu arada Beckham'la falan. O öyle bir şey. Acayip bir şey. Bak bu arada tam bir pasör kartmış bu. Beğendim. Güzel. Ama max level 101. Teknik direktörlerle neler olur bilmiyorum ama bu sitede bir şey var bugün. Teknik direktörlerin seviyesini göstermiyor. Neyse, bu videoyu da böyle sonlandıralım. Ya bir oyuncu daha vardı, ismini unuttum ya. Onu bakarım sonra da. Zaten Perşembe günü açma haklarını kullanacağız. Ben Perşembe günü de bir tane video çekeceğim ya da yayın açarım. Eğer yayın açmak için müsait olursam bir bakalım. Size yine haberdar ederim. Dostlar, kendinize çok iyi bakın. Bu videodan da bugünlük bu kadar. Umarım istediğiniz oyuncuyu çıkartabilirsiniz. Paketin içindeki oyuncu sayısı hala belli değil. Muhtemelen Perşembe günü veya Perşembeden bir gün önce Çarşamba günü bize açıklarlar Konami. Yani sürpriz yapabileceğini de düşünüyorum. Bakarsın 30. yıla özel 30 oyuncu birden koyar ve 20 açma hakkından garanti 2 tane pik alabilirsiniz. Şunu da unutmamak gerekiyor. Seçmeli sözleşme yok. Yani yüzün üzerinde oyuncu aç, yani paketin üstünde daha doğrusu yüzün üzerinde oyuncu olacağını zannetmiyorum. Onu baştan söyleyeyim. Daha önce de örnekleri var zaten. Hani seçmeli sözleşme diye bir şey yokken 50 tane oyuncudan işte bu yine 2026'ya geçerken verdiği paketti bunlar. Tabii bakalım yani, umarım şansımız yaver gider. Açma haklarını kullanabiliriz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Ben de bugünlük bu kadar. Abone olmayı ve yorumlara da hangi oyuncunun size çıkmasını istiyorsanız veya işte bu videoyu çıktıktan sonra izliyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Sizi seviyorum. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Bay bay.